Herkese iyi akşamlar. ENG Spor'da canlı yayındayız. Bugün canlı yayın açayım dedim çünkü gündem çok yoğun. Galatasaray Manuel Akanji için Manchester City ile anlaşmak üzere. Galatasaray çok yönlü bir defans oyuncusuyla anlaşmak üzere. Oyuncu zaten Galatasaray'a gelmek istiyor. Manchester City bir küçülmeye gidiyor. Çok fazla oyuncumuz var dedi Pep Guardiola. Bazı oyuncularla yollarımızı ayıracağız dedi ve bu oyuncuların içinde Manuel Akanji de var. Galatasaray Manuel Akanji için bugün yöneticiler İngiltere'ye uçtu. Transferi bitirmek için Abdullah Kavukçu İngiltere'ye gitti. Bakalım bugün büyük ihtimal bu konu netleşecek. Galatasaray Akanji'yi bugün alıp almayacağı belli olacak. Oyuncuyu bildiğim bir oyuncu. Dortmund'da izledim. Manchester City ile Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş bir oyuncu. 2 sene üst üste İngiltere Premier Lig şampiyonluğu gördü. İngiltere Kupası var. Bu neymiş? Bir Süper Kupa sahibi. Almanya Kupası. Çok iyi bir oyuncu. Çok yönlü bir oyuncu. Sol bek, stoper ve sağ stoper ve sağ bek oynayan bir oyuncu. Umarım bu transfer biter.
Transfer makinesi sonu
Çünkü Galatasaray'ın B planıydı Manuel Akanji. A planı Singo'ydu. Singo da çok pahalı olduğu için, çok yüksek maliyet olduğu için Galatasaray B planına yöneldi. B planına doğru yöneldi ve bu transfer bitmeye çok yakın. Galatasaray çok büyük bir oyuncuyla anlaştı. Bence Akanji Galatasaray ilaç gibi gelebilir. Sağ bekte oynar. Bak, bazen orta sahada oynayabiliyor. Orta saha oynadığı maç da var. Ben hatırlıyorum. Pep Guardiola'nın orta sahada denediği maç da var. Bakın 2018'de Dortmund'dan çıkış yapan bir oyuncu. Sonra Manchester City'ye transfer olmuş bir oyuncu. Bence Galatasaray'a çok katkı sağlayacak. Benim düşüncem o şekilde. Ama oyuncu 30 yaşında. 1.88 boyu var. Çok boylu, ayakları iyi. Benim sevdiğim bir oyuncu. Milli takımda 71 maça çıkmış. 3 gol atmış. Aynen. Milli takımda da oynayan bir oyuncu. İsviçre milli takımında. U20, U21'den yükselmiş.
Bir oyuncu. Pep Guardiola. Büyük ihtimal Galatasaray Manuel Akanji için anlaşmaya gitti ama orada Ederson da masada olacak bence. Masada konuşulacak. Ederson transferi ne olacak bilmiyorum. Onun da bence onun yine bir iki haftası var. Dün Okan Buruk bir canlı yayına katıldı. TV100'de açıklamalarda bulundu. Galatasaray Victor Nelsson'u ve Carlos Cuesta'yı yolluyor. Carlos Cuesta bugün açıklanacak. Köhn açıklandı dün. Direkt Köhn de Galatasaray'dan ayrıldı. 5 milyon euro pardon 4 milyon euro bonservis, %20 bir sonraki satıştan pay. Bakalım başka. Yağız Sabuncuoğlu da bir haber girmiş. Evet, Icardi.
Is about the fact that you are incredible with mental arithmetic. Where on earth does this skill come from?
My teacher that I had always made like a competition and in math, like calculating and everything. And at that point, I knew I'm really good in it because yeah, in this like competition, I always got to the final and won most of the time.
Gerçekten
Multiplication is what I've seen you do really well. I've got a few that I've pulled out. I've tried to use numbers relevant to Manchester City. So, City have won 23 major trophies.
Geçme arkadan. Görebilirsin.
You've won 42
Yayındayım. Baba. Bunu söyleyeyim.
caps for Switzerland. 23 times 42?
966.
I mean, there you go. What was that, a second?
Matematik deyasıymış. Şimdi bir yayını kontrol edeyim. Şimdi yayın başlamadı mı ya? Başlamış. Sıkıntı yok. Evet, yine tekrar söylüyorum, Allah rahmet eylesin, Jirox'u kaybettik. Gardi de mi gitti acaba? Yani öyle bugün Fenerbahçe'nin bir maçı var. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde Şampiyonlar Ligi eleme maçına Benfica ile oynayacak. Bakalım. Fenerbahçe'nin işi çok zor. Benfica da çok iyi takım. Bence Benfica'da çok iyi oyuncular var. Fenerbahçe'nin işi çok zor. Oyuncuların ekstra bir mücadele etmesi lazım bugün. Fenerbahçeli oyuncuların.
Öyle Galatasaray'da hedef Manuel Akanji. Bakalım ne olacak, ne gidecek çok merak ediyoruz. Barış Alper büyük ihtimal Galatasaray'da kalacak, öyle görünüyor. İyi teklifler var. Okan Buruk da söyledi dün canlı yayında. Barış Alper'in bizde bir sene daha, yani ben öyle mesaj verdiğini düşünüyorum. Bir sene daha kalacak. Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası oynayıp Galatasaray'a, Dünya Kupası milli takımda oynayıp Galatasaray'dan veda edeceğini düşünüyorum. Seneye yaz transfer sezonunda. Ama şu an öyle bir durum yok. Yani bu saatten sonra Galatasaray Barış Alper'i satacağını düşünmüyorum. Kaleci transferi de çok soruldu. Büyük ihtimal Galatasaray kaleci transferinde son şöyle söyleyeyim, bir hafta gibi bir süre var. Bir hafta içinde getirmek zorunda artık. Çünkü Avrupa'ya liste verilecek, kura çekimi yapılacak bu aralar. Ne zaman tarihi de belli oldu herhalde kura çekimine. Hemen bakalım şuradan. Şampiyonlar Ligi kura çekimi ne zaman? Hemen bakalım. 28, yani 8 gün sonra kura çekimi var. Büyük ihtimal Eylül'ün 6'sı mı ne? Eylül'ün 6'sında listeler verilecek. O yüzden Galatasaray büyük ihtimal, yani bunu herkes öngörebilir. Bir iki hafta içinde bu kaleci durumu çözülür. Belki bugün çözülür. Belki yarın çözülür. Belli olmaz. Her an bir şey olabilir. Galatasaraylı yöneticiler şu an İngiltere'de Manuel Akanji transferini bitirmek için yoğun çaba sergiliyor. Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Çünkü Galatasaray'ın harbiden stoperi şöyle söyleyeyim, A klas bir stoper. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş bir stoper. Yani Dortmund'dan çıktı. Dortmund'da da iyi bir sezon, yani iyi sezonlar geçirdi. City'de hakeza öyle. Yani City artık çok, Manchester City çok elinde oyuncu olduğu için artık bir küçülmeye gidiyoruz dedi Pep Guardiola. Bazı oyuncuları elimden çıkartacağım dedi ve bunların içinde Manuel Akanji de var. Yağız Sabuncuoğlu nasıl bir tweetler atmış, onlara da bakalım, bir göz gezdirelim. Evet, Galatasaray ve Manchester City Manuel Akanji transferi için anlaşmaya çok yakın. Oyuncuya da sözlü teklif yapıldı. Bence oyuncu Manchester City'den ayrılacağını düşünüyorum. Yani proje Okan Buruk'la da görüntülü konuştuğunu diyebiliyorum ben Manuel Akanji'nin. Bence projeye evet diyecek. Galatasaray Osimhen'i, Sané'yi nasıl getirdiyse Manuel Akanji'yi de öyle getirecek, ikna edecek. Bence buradan bu transfer dönmez. Ben öyle düşünüyorum. Galatasaray çok yönlü bir oyuncuyu almak üzere.
Sol bek, iki stoper, sağ sol stoper, sağ bek oynayabiliyor. Çok yönlü. Zaman zaman orta sahada da kullanabilirsin. Ayakları çok iyi. Bir anda süratlenebiliyor. Fizik kalitesi zaten üst düzey. Yani geçen sezon Manchester City ile 45 maça çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Hemen bakalım kaç maça çıkmış. Bir kafadan uydurmayalım. Sürede bakamıyoruz biz sürelerine. Piyasa, profil, bu sezon diyelim. Yani geçtiğimiz sezon.
Sadece oyuncular değil, teknik direktörler ve transferlerin başrolleri.
Şuradan bakalım.
Menajer sadece
Oyuncu toplam ligde 26 maça çıkmış. Şampiyonlar Ligi'nde 8 maç oynamış. Yani toplam 30 küsür, yani 30 küsür maç oynamış.
2025 November haberlerine Sürüyor.
Sağ bekte kullanmış Pep Guardiola geçen sezon.
Futbol prestijli
Ama çoğunlukla stoperde 34 maça çıkmış.
gibi güncellendiği oyuncular büyük kayıplar yaşarken yükselen
Bekte yani toplam 38 maça çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani 2000 dakika süre almış. Evet bakalım. Geçen sene Inter maçında oynamış. Feyenoord maçı, Juventus, Paris, Real Madrid maçlarında oynamış bir oyuncu. Dediğim gibi Şampiyonlar Ligi şampiyonu, İngiltere Premier Lig şampiyonu iki defa, Süper Kupa şampiyonu, Almanya Kupası şampiyonu ve İngiltere Kupası. Yani bize de daha çok kupalarına kupa ekler umarım. Öyle. Yani Yağız Sabuncuoğlu'nun haberleri bu şekilde. Sıcak saatler yaşanıyor. Manuel Akanji defteri kapandı diye bir haberler var. O haber yalan. Şu an bir saat önce Fabrizio'da haber girdi. Fabrizio'nun söylediği haberler genelde doğru oluyor. Çünkü bilgileri menajerden alıyor. Hemen çevirelim. Çeviriye girelim hemen.
Kulüpler arası anlaşmanın ardından, bak kulüpler arası anlaşmanın ardından Galatasaray Manuel Akanji'ye teklifini 24 saat içinde sunacak. Oyuncuya henüz bir teklif sunulmadı ve Akanji de transferi kabul etme niyetinde dair bir işaret yok. Kulüpler arasında anlaşma sağlandı ancak oyuncu ile ilgili henüz bir gelişme yok. Ama bence kulüpler arası anlaşıldıysa Akanji de ikna edilir. Proje anlatılır. Bence Akanji de Galatasaray'a gelir. Çünkü Akanji'ye diyecekler bizde Sané var, Osimhen var, Icardi var, şöyle kadromuz var, şöyle bir planlamamız var. Şampiyonlar Ligi'nde başarı kazanmak istiyoruz. Ligde şampiyon olmak istiyoruz. Taraftar falan şöyle taraftarımız böyle, böyle anlatacaklar. Zaten Galatasaray taraftarını bilmeyen yok. Yani Akanji transferi bence Galatasaray yönetimiye geçen seneyi hatırlatıyor bana. Biliyorsunuz İtalya'ya gitmişti Abdullah Kavukçu geçen sene Zelenski transferini bitirmek için. O transfer olmamıştı. Umarım öyle bir şey olmaz. Şu anda Galatasaray'ın B planına gittiğini söyleyelim. Akanji Galatasaray'ın B planıydı. Akanji olmazsa da C planı neydi o futbolcunun ismi? Hemen bakayım. Pavard, Benjamin Pavard. C planında Galatasaray'ın Benjamin Pavard. Bakalım hangi taraf, ama benim düşüncem Galatasaray şu anda Manuel Akanji için yoğun bir çalışma yürütüyor. Yani bakar mısınız şu kadroya, şu oyuncu topluluğuna? Yani buraya Icardi, Osimhen, Sané, buraya Akanji gelecek, Sanchez var, Torreira gibi. Yani Galatasaray çok A klas, yani İngiltere takımı gibi. Belki de Chelsea'den daha iyi bir takım, Tottenham'dan daha iyi bir takım olma yolunda gidiyor. Dünya markası olma yolunda gidiyor. Yani büyük ya bu sene Galatasaray sanki 2011'e geri dönmüş gibi hissediyorum. Ünal Aysal yıldızları teker teker indiriyordu ya. Bu sene de öyle yani. Sané, Osimhen, Akanji. Ya şu transferler gerçek. Bir de Ederson eklesene yanına. Manyak bir şey olacak yani. İnanılmaz. Yani geçen sene Haziran'da bana deseler ki Galatasaray Osimhen'i alacak, Sané'yi alacak yani saçmalama derim ya. Git işine. Dalga mı geçiyorsun derim ama yani inanılmaz ya. İnanılmaz. Manuel Akanji mi yapmış bu yorumu? Bunun hakkında hiçbir şey bilmiyorum diye.
Akanji büyük ihtimalle Manchester City'den ayrılmak istemiyor. Ama Pep Guardiola da artık onu çıkartmış. Şimdi City, yani Pep Guardiola diyecek ki biz anlaştık. Yani City'nin yöneticiler biz anlaştık. Sen Galatasaray'a transfer konusunda yani biz seni kadroda istemiyoruz diyecek. Böyle bir şey olacak. Bakalım. Bekleyip göreceğiz. Yani transfer bence bitecek. Bana göre. Akanji böyle bir şey yazsa da Galatasaraylı yöneticiler oraya İngiltere'ye boşuna gitmez. Onu söyleyeyim. Yani bunu haber de yaptırmaz. Yani Galatasaray bakalım ne olacak ama geçen seneki fiyaskolar umarım olmaz. Öyle. Belki akşam maçtan sonra da yayın yaparım. Bugün birden haber gelince yayına girdim. Belki akşam maçtan sonra da yayın yapabilirim. 15 dakika olmuş. Baskın yayın gibi düşünün. Kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.